Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere Türkiye'deki seslendirme sanatçılarımızdan biri olan Harun Can'dan bahsedeceğim. Hadi görelim ve öğrenelim. Harun Can yirmi yedi Mart bin dokuz yüz seksen yılında Ankara'da doğmuştur. altı yaşında Suçumuz İnsan Olmak filminde oynamıştır. Seslendirme sanatçılığına ise yedi sekiz yaşlarında Ankara Radyosu'nda başlamıştır. Ayrıca Kaptan Tsubasa'nın Türkçe dublajında Tsubasa'yı seslendirmiş ve T R T'nin Çocuklarla Baş Başa ve Arkası Yarın radyo programlarında rol almıştır. Ve Çocuk Haber programında da sunuculuk yaptı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında konservatuvar sınavlarından dolayı e, kariyerine ara vermiş ve iki bin bir yılında Kons-, Hacettepe Üniversitesi Ko-, Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Şimdi arkadaşlar size burada Harun abimizin, yani Harun Can'ın seslendirmiş olduğu bazı filmleri, dizileri burada göstereceğim. Örneğin Ejderha Nasıl Eğitirsin filmlerindeki Hıçkıdık karakteri, Deadpool filmlerindeki Deadpool karakteri, e, Cartoon Network dizilerindeki dizilerinden olan Adventure Time, e, dizisindeki Finn karakteri ve Regular Show, hepimizin bildiği Regular Show dizisinde Mordecai karakterini seslendirmelerini yapmıştır. Bazı dizileri de anlatayım. Zack'in Dosyaları dizisindeki Zack Greenberg karakterini seslendiriyor. Beyblade dizisindeki Takaya Kinomiya karakterini seslendiriyor. Lost adlı dizinin Boone Carlyle, e, karakterini seslendiriyor. Genç Ejder dizisindeki de Sput karakterini seslendiriyor. Evet, burada size Harun Can'ın seslenmiş olduğu filmleri, dizileri anlattım. Şimdi benim kendi yorumlarımı biraz bahsedeyim Harun abimiz hakkında. Ben Harun abi şöyle tanıdım. Kendisini ben YouTube'da gördüm. Aslında ben bunları bilmiyordum. Yani bu dizilere seslen falan bilmiyordum. Bunları hiç bilmiyordum. Ben yani YouTube kanalı açtığı andan beri gördüm. Yani kanalı açtı bir ay sonra ben gördüm. İlk yayınını görmüştüm. Hani gerçekten çok iyi bir abi. Hani çok başarılı, sempatik. Tabii ki sempatik. Ee, kendisi gerçekten Türkiye'de çok büyük katkıları var kendisinin, hani seslendirme konusunda insanlara yardım ediyor bu konu hakkında özellikle. Ve yayınlarında, yayınlarında bazı yayınlarını izledim. Çok izleyemedim yani vaktim olmadı o kadar. Yayın, yayınlarını izlediğim kadarıyla insanları eğlendiren ve coşturan bir kişiliğe sahip. Ve yani kendisine bu konularda çok örnek aldığım oldu. Hatta ses, bazı seslendirmeler o kadar çok hoşuma gidiyor ki böyle bazen seslendirdiği böyle dizileri, filmleri tekrar izliyorum dublaj şeklinde. Özellikle Deadpool, e, filmlerindeki seslendirmesini izliyorum. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Onun dışında Harun abi umarım böyle devam edersin. Eğer hemen bu videoyu izliyorsan umarım böyle devam edersin. İnsanları eğlendirirsin, coşturursun. Belki hani ileride çok büyük projeler olduğunu söylemiştim daha öncesinde. Hani bu projeler umarım gelişir, büyür. Seni daha daha büyük yerlerde görürüz. Dünyada da bir görürüz. Hani umarım hani anladınız zaten gerisini. Bu kadar da videomuz. Öncelikle size bir e, kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bu arada ben artık Twitch'e, Twitch yayınlarına başladım.
Efsanevi hayatlar diyorsan çıkar. Hani Twitter'da yazarsanız çıkar, aratırsanız çıkar. Orada size böyle normal sohbet muhabbet edeceğiz. İşte çekilişlerimiz olacak. Ee, mesela elli kişi olduğumuzda size bir ekran kart çekilişi yapacağım. Çok güzel ekran kartı var elimde. Çekiliş yapacağım onun hakkında. Oyunlar oynayacağız. Mobilde oynayacağız. Mobilde oyun oynayacağız. Bilgisayarım hani o kadar iyi değil. O kadar performanslı bir bilgisayarım yok. Ama mobilde güzel oyunlar oynayacağız. Muhabbet, sohbet, çekilişler bunlar olacak Twitch hesabımızda, platformunda. Bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.